Şöyle bültene getirdim ekrana. Tamam. Günün birinci koşusu e, sevgili dostlar. Şart üç üç yaşlı Arapların bin iki yüz e, sentetik yarışı. E, burada maiden çıkmamış bir isim. iki numaralı Yalnız Turbo. Eğer bu Robin Boran Dündar isimli kardeşimiz hata yapmazsa ve bu ekürü de maiden çıkmaya, çıkmamaya koşmuyorsa bu at bunları kesinlikle geçer. Alternatif Bankom. Rakipleri sırasıyla bir numaralı Star'ım, üç numaralı Tuncatay ve altı numaralı Budapeşte Gülü. E, iki alternatif bankomuz bir üç altıda rakip olarak önereceğim isimler sizlere. Günün ikinci koşusunda e, ya burada Megastar'ın liderliğinde yarış cereyan edecek çok büyük ihtimal. Ufak ufak götürecek ama ben Taşan'ın e, bu rakiplerine geçilmeyeceğini düşünüyorum. E, net bank olarak iki numaralı Taşan'ı sizlere önereceğim. E, günün üçüncü koşusuna geldik. Üçüncü koşu biraz böyle karışık olsa da yarış tecrübesiyle dört numaralı Rasim Han'ı alternatif bank olarak önereceğim. Rakipleri sırasıyla sekiz dokuz bir yedi şeklinde. E, burayı da böyle geçeceğim. dört alternatif bankom, sekiz dokuz bir yedi de rakip olarak önereceğim isimler. Günün dördüncü koşusunda bir numaralı Ceyhan Serdar'ı benzer rakiplerini daha önce geride bırakmıştı. Kilosunun altmış üç kilo olduğuna bakmayın. Rakipleri elli kilo falan ama rakipleri yarış kazanmayı unutmuş. Ceyhan Serdar'ın da e, formunda yükselen bir ivme var. E, bu yarışı da kazanmasını bekliyorum. altmış üç kilo olduğuna bakmayacağım. iki altılı da bağlayıp bir numaralı Ceyhan Serdar'ını banko yazacağım arkadaşlar. Günün beşinci koşusuna geldiğimiz zaman e, ön tarafta Karoz Bey Kozlan e, bu yarışın e, favorileri olmuş olsa da After You bir numarayı da yazacağım. Ben burayı böyle geçeceğim. iki dört bir e, şeklinde burayı böyle geçiyorum ben. E, günün altıncı koşusu üç numaralı adres diyorum. Direkt okuma şeyi gibi okuyorum. E, yani sentetik yarışını bir on birlere düşürmüştü. E, bir yarış Ankara Kabakum'unda koştu ama hiç işlemedi o yarışında Gökhan Kocakaya'yla. Bu rakiplerini çok e, normaldir geçmesi bana göre. Yarışı kazanacak alternatif bankom. Ama yine rakiplerini yazacağım. iki numaralı Madrigor, bir numaralı Linux e, ve dört numaralı Tudu Darnus. Ki Tudu Darnus iki sentetik yarışını ölçü almamaya çalıştım burada. E, bu yarışı belki çıktığı gibi de bitirebilir. Son sıraya niye attım diyeceksiniz ama e, hem üzerindeki kardeşimizden dolayı hem de diğerlerinin formuna istinaden e, geri plan attım ama üç alternatif bankom iki bir dört rakip olarak önereceğim isimler.
Günün yedinci koşusuna geldim. iki numaralı King of the Letiera geçen yarışını çok güzel kazanmıştı. E, bugün de kazanmaya en yakın isimdir. Ama üç numaralı Full Mount'u e, elde tutarak ki görüntüsüyle yine gelirken görebiliriz ama sentetiğinin sanki bir tık eksik olduğundan dolayı yanına at yazacağım. iki üçten sonra bir numaralı Gold Power İstanbul'daki başarılı sentetik yarışlarının ardından bu gruba yetebilecek e, gücü de var Gold Power'ın. Burada da e, iki üç bir şeklinde burayı böyle geçeceğim ben. E, günün son koşusuna geldiğimiz zaman karışık bir yarış. yedi numaralı Muşli ve iki numaralı Esat aslında burada küçük kuponlar için yeterli isimler. yedi ve iki burayı yeterli isimler. Ama e, yani burası şart on dokuz Maiden'ın diğer bir adı olduğu için e, çıkmak istemeyenler var, çıkan isteyenler var, e, formsuzlar var. Ben yine rakiplerini yazacağım. yedi ikinin yanına öncelik üç numaralı Taç Al Mihit e, istenilen yarışlarını yapamıyor ama bu defa e, patlamayı yapabilir. Sonrasında bir numaralı Kınık Bey'i. Abi bu atın üzerine çok gittiler. E, doğru düzgün yol haritası çizseler de ne bu kadar kilosu ağır olurdu e, ne de e, formunda gerileme olurdu. Ama atın kazancı fazla olduğu için kilosu da altmış iki. Israrla da jokey bindiriyorlar. Apranti indirimine de gitmiyorlar. E, bir numarayı da yazdım. Sonrasında altı numaralı Kır Detay. Yine bu Recep Ketme isimli kardeşimiz yarına en büyük sürprizlerden bir tanesini bu isimle yapabilir. Her ne kadar ben Gürsu yavrularını şimdi yazıyor olsam da bu Kır Detay'dan enteresan bir sürpriz bekliyorum. Sonrasında dokuz numaralı e, Ertay. E, yine bu benim en sevdiğim aprantilerden bir tanesidir Fırat Aslan. E, o kardeşime de selam olsun.
<laughs> Jokey jokey.
Jockey.
E, kırk beşini ayarla gel. Sonrasında beş numaralı da Çolpan Işığı'nı <laughs> yazacağım. Tecrübesi ve ekürü avantajıyla Çolpan Işığı'na da bir şans vereceğim. yedi iki önceliğim, üç bir altı dokuz beş ise rakip olarak önereceğim isimlerde.
Bir at yazdırabilir miyim Tuna? Yerin var mı?
Tabii abi param varsa yazdır abi. Var var yerimiz var.
sekiz sekiz Emirsin'i de yazdır bari. Ahmet Çelik falan binmiş bu atı.
Emirsin'i mi?
He. Vallahi Ahmet, Ahmet Çelik falan binmiş.
Yazayım. Kaç defa elim gitti de yazmadım ama tamam. Tamam, Mustafa abiden sekiz numara Emirsin katkısı geldi.
Yani kapalı gözlüğü de çıkartmıştır.
Onu da
Kapalı
İlk defa
tamam
gözlüğü de çıkart.
Gürsoy'u
Görkem
Aynen.
Görkem'den dolayı e, onu da yazdım.
Orijin, orijin kaliteli kaliteli. Bakma sen.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim. Son etek sıralamamız yedi iki çizgi e, üç bir altı dokuz beş ve sekiz sıralaması oldu. E, yani üç beş sekiz sekiz otuz iki doksan altı e, yüz sekiz yüz sekiz bir iki üç dört beş yüz.
Bu
beş kere altı otuz üç yüz lira mı ne yapıyor kuponda toplamda hepsi içinde?
bu beşinci ayakta, beşinci ayakta Süper Çeryon var.
İkinci altıda.
O yarış gördü ya. O düzelmiş midir? Bak Ali Yıldız binmiş ha.
Süper Cheer'ın mı? Ya
He, bak Galop da yapmış. Bel değiştirdi zaten. Sattılar bu atı.
satış yarış koşmuş en son abi.
Ya grup murup koştu abi bu at bak. Satış koşmuş olabilir. Bu at grup yarış koştu ya. Bu kısa vadede dokuz kazandı bu at ya.
El değiştirdi bir de.
Tam bunu paran varsa sen yaz ya.
Tamam ben ayarlayayım yarın bir, bir şeyler. Peki.
Abiler, dostlar, ağızlarına sağlık.
Diyen gitti.
İkinize de teşekkür ederim. Bora, böyle ara ara sürprizler yap kardeş. Normalde sen kapı çalmadan girecek bir adamsın. Ona göre. Ee, zaten link at dedin, hemen atarım kardeş.
Evet.
Problem yok. Yayında kim olursa olsun istediğin yayına buyur gel kardeş. Ee, şöyle seni bir görek. Senin gibi güzel bir dost görek. Gözlerimizin pası silinsin. Dostlarımız az kaldı çevremizde kardeşim. Bir Mustafa abi var. Bir iki dostumuz daha var. İsimlerini zikretmeyeyim. Öbürleri bu sefer beni unuttun derler. Ee, dostumuz az kardeş. Arkadaşımız çok. Dostumuz az. Ee, sen de güzel bir dostsun. Ee, ikinizin de emeklerine sağlık.
Eyvallah.
İkinize de teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Kapanış için konuşun işte abi.
Sağ ol Tunacığım.
Konuşun. Kapanış konuşması yapın abi.